altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı sınav soruları. Aşağıdaki verilen açık uçlu soruları cevaplandıralım. İlk sorumuz, kitapta İdris'i de okuyarak an. Hakikaten o pek doğru bir insandı ve bir peygamberdi. Meryem Suresi elli altıncı ayet. Yukarıdaki verilen ayet peygamberlerin hangi özelliğiyle ile ilgilidir? Evet, burada doğruluk dediği için arkadaşlar sıdk, yani doğruluk özelliği ile ilgilidir. Yan taraftan ikinci soru. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Yukarıdaki ayete göre vahyin gönderiliş amacı nedir? Bunu sormuş. Vahyin gönderiliş amacı insanların uyarılması, Allah'ın tek ilah olduğunu bilmeleri ve düşünüp öğüt almaları içindir. Üçüncü soru. Hazreti Eyüp'ün Eyüp'ün Kur'an'da öne çıkan hangi özelliğiyle bizlere örnek olmuştur? Evet, Hazreti Eyüp arkadaşlar sabırlı bir peygamberdi. Eyüp sabrı diye ifade ederiz zaten bunda arkadaşlar. Bize sabrıyla örnek olmuştur. dört. Kendilerine kutsal kitap indirilen Hazreti Musa, Hazreti İsa ile ilgili soruları cevaplandıralım. Hazreti Musa hangi zalim kral ile mücadele etmiştir? Kimle mücadele etti arkadaşlar? Zalim olan Firavun'du. Hazreti İsa'nın annesinin adı, annesinin adı arkadaşlar Hazreti Meryem. beş. Kur'an-ı Kerim hakkında bildiklerinizin üç tanesini yazalım. Evet, bir. Değiştirilmeden günümüze kadar gelmiştir. Yine arkadaşlar değiştirilmeden e, kıyamete kadar yine aynı şekilde devam edecektir. iki. Son ilahi kitaptır. üç.
Hazreti Muhammed'e gönderilmiştir. Bunun dışında arkadaşlar işte kaç cüz olduğuna, kaç sure bulunduğu gibi diğer bildiklerinizi de ekleyebilirsiniz. Altıncı soru. Aşağıda Felak suresinin okunuşundaki eksik kelimeleri tamamlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasigin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ugad ve min şerri hasidin izâ haset. Yedinci soru. Felak suresinde Allah'ın Allah'a sığındığımız konulardan üç tanesini yazalım. Evet. Yarattığı şeylerden gelebilecek kötülüklere. İki. Karanlık çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden. Üç. Kıskancın kötülüğünden. Evet, bu nasıl ifade ediyordu? Kıskandığı zaman kıskanç kişinin kötülüğünden biz Allah'a sığınırız.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı sınav soruları. Aşağıdaki verilen açık uçlu soruları cevaplandıralım. İlk sorumuz, kitapta İdris'i de okuyarak an. Hakikaten o pek doğru bir insandı ve bir peygamberdi. Meryem Suresi elli altıncı ayet. Yukarıdaki verilen ayet peygamberlerin hangi özelliğiyle ile ilgilidir? Evet, burada doğruluk dediği için arkadaşlar sıdk yani doğruluk özelliği ile ilgilidir. Yan taraftan ikinci soru. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Yukarıdaki ayete göre vahyin gönderiliş amacı nedir? Bunu sormuş. Vahyin gönderiliş amacı insanların uyarılması, Allah'ın tek ilah olduğunu bilmeleri ve düşünüp öğüt almaları içindir. Üçüncü soru. Hazreti Eyüp'ün Eyüp'ün Kur'an'da öne çıkan hangi özelliğiyle bizlere örnek olmuştur? Evet, Hazreti Eyüp arkadaşlar sabırlı bir peygamberdi. Eyüp sabrı diye ifade ederiz zaten bunda arkadaşlar. Bize sabrıyla örnek olmuştur. dört. Kendilerine kutsal kitap indirilen Hazreti Musa, Hazreti İsa ile ilgili soruları cevaplandıralım. Hazreti Musa hangi zalim kral ile mücadele etmiştir? Kimle mücadele etti arkadaşlar? Zalim olan Firavun'du. Hazreti İsa'nın annesinin adı, annesinin adı arkadaşlar Hazreti Meryem. beş. Kur'an-ı Kerim hakkında bildiklerinizin üç tanesini yazalım. Evet, bir. Değiştirilmeden günümüze kadar gelmiştir. Yine arkadaşlar değiştirilmeden e, kıyamete kadar yine aynı şekilde devam edecektir. iki. Son ilahi kitaptır. üç. Hazreti Muhammed'e gönderilmiştir. Bunun dışında arkadaşlar işte kaç cüz olduğuna, kaç sure bulunduğu gibi diğer bildiklerinizi de ekleyebilirsiniz. Altıncı soru. Aşağıda Felak suresinin okunuşundaki eksik kelimeleri tamamlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasigin iza vekab ve min şerri neffasati fil ugad ve min şerri hasidin iza haset. Yedinci soru. Felak suresinde Allah'ın Allah'a sığındığımız konulardan üç tanesini yazalım. Evet. Yarattığı şeylerden gelebilecek kötülüklere. İki. Karanlık çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden. Üç. Kıskancın kötülüğünden. Evet, bu nasıl ifade ediyordu? Kıskandığı zaman kıskanç kişinin kötülüğünden biz Allah'a sığınırız.